بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العظيم.
Değerli dostlar, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kıssasıyla devam ediyoruz. Evet. Ed-da'vetu ilallah. Evet, Firavun'u ve ekibini, insanları Allah'a davet etme. Ve acize Firavunu. Tabii ki daha önceki bölümde Hazreti Musa ile Firavun arasında geçen diyaloğu konuşmuştuk. Diyor Firavun Hazreti Musa'nın sözleri karşısında aciz kaldı, çaresiz kaldı. وَلَمْ يَجِدْ cevaben. Bir cevap da bulamadı. Ne diyeceğini bilemedi. فَاَرَادَ اَنْ يَتَخَلَّصَ. Kurtulmak istedi bu zor durumdan. Fekale dedi. Şimdi alemlerin Rabbi deyince Firavun ne dedi ona? Sordu. وَمَا رَبُّ الْعَالَمِينَ. Rabbul Alemin dediğin ne? Bak şimdi kim demiyor, ne diyor? اَلَّذِي أَسْمَعُكَ تَذْكُرُهُ. Bahsettiğin o kişi. Duyuyorum ya senden bahsettiğin. Kâle, Hazreti Musa söyledi. Rabbus semavati vel ardı ve mâ beynehuma. Semavatın ve arzın Rabbi. Semavatın ve arzın ve arasındakinin. Ne kadar mahlukat varsa. İn kuntum muqinin, eğer yakin sahibiyseniz. Evet. Gadibe Firavunu. Firavun kızdı min hâzel cevabi, bu cevaptan. Ve erâde en yagdabe ehlül meclisi ve yeteaccebu. Mecliste bulunanların da kızmasının ve hayret etmelerini istedi. Erade istedi en yagdabe, en masdariyedir yani. Kendisinden sonraki fiili mekmak yapar. O mecliste bulunanların kızmasını ve hayret etmesini istedi aslında bu. Fekale dedi limen havlehu, çevresindekilere ela testemi'u, duymuyor musunuz? Yani bu kadar haşa saçma sapan şeyleri duyuyor musunuz veya deriz ya. وَلَمْ يَقْطَعَ مُوسَى الْكَلَامَ. Hazreti Musa sözü kesmedi, konuşmasını devam ettirdi. Bel darabe firavune darbeten thaniyeten. Firavun'a ikinci darbeyi vurdu. Kâle dedi Hazreti Musa, Rabbukum ve Rabbu âbâikumul evvelin. Sizin ve ecdadınızın, âbâ ve ecdadınızın ilk tabi eski yani hı, Rabbidir. Burada neye dikkat çekti? Yani bir zamanlar vardı ki Firavun yoktu, siz yoktunuz. Değil mi? Zihinleri çalıştırmaya başladı. وَاشْتَدَّ غَضَبُ فِرْعَوْنَ. Firavun'un kızgınlığı şiddetlendi. وَلَمْ يَصْبِرْ. Dayanamadı. وَقَالَ dedi. اِنَّ رَسُولَكُمُ الَّذ۪ي اُرْسِلَ اِلَيْكُمْ لَمَجْنُونَ. Hmm.
İnne rasulekum ellezî ursile ileykum. Size gönderilen Resulünüz, elçiniz göğe demek istiyor. Le mecnun, le muhakkak mecnun delidir. Ve lem yakta' Musa'l kelame. Evet. Hazreti Musa konuşmayı kesmedi. Ve darabe Firavune darbeten thaliseten. Firavun'a üçüncü bir darbeyi de vurdu. Kale dedi. Rabbul meşriki vel mağribi ve ma beynehuma. Evet. Meşrik yani güneşin doğduğu bölgeyi, vel mağribi batısını, doğunun, batının ve ma beynehuma aralarının Rabbidir. İn kuntum ta'qilun, eğer akıl ediyorsunuz. Kafayı kullanıyorsunuz. Hele bir kafayı kullanın anlarsınız yani. İnsanları bey, düşünmeyi durdurmuş. Ve arade Firavunu en yeşgale Musa an hâzel mevdu'il murri. Murri. Firavun irade etti, istedi en yeşgale Musa, Musa'yı meşgul etmesini. Bu neyden? An hazel mevdu'il murri, bu acı mevzu, tatsız mevzu diyorlar ya, tatsız konudan. Mur böyle e, biber acısı değil de mesela kekre şeyler oluyor ya böyle acı. Oh. Az greyfurtta bulunan bir tarafı oluyor öyle. O mur. Kekre diyoruz sanki biz Anadolu'da. E, bu acı mevzuyu, bu tatsız mevzuyu, bu hoş olmayan mevzuyu e, değiştirmek istedi Musa'yı ondan, ondan sonra. Hem bunu istedi ve arade Firavunu en yuthira gadabe melaihi. Hem de Firavun istedi ki mele, kendi o erkanı diyoruz ya, aristokrat neyse, onların gazabını, onların kızgınlığını harekete geçirmek istedi. Fekale dedi ve mâ bâlul kurûnil ûlâ. E bizim eski karınlar, eski asırdakilerin durumu nasıl? Yani neden şimdi bunu açacak müellif? Bu Kur'an'da geçiyor ama müellif açacak. Neden bunu söyledi? Kâle Firavunu fi nefsihi. Firavun kendi içinden şöyle dedi. İzâ kâle Musa innehum kânû alel hakki. Yani dese ki o eskideki ecdat hak üzereydi dese, kultu ben diyeceğim, Firavun kendi içinden böyle planlıyor. Fe innehum kânû ya'budûnel asnâme. Ben diyeceğim ki işte onlar da neye? Puta ibadet ediyorlardı. Öyle diyeceğim diyor. Ee, kendi içinden biraz böyle senaryo kuruyor değil mi? Ve izâ kâle Musa innehum kânû fî dalâletin ve sefahetin. Yok, tam tersi. Eğer Musa dese ki onlar dalalet ve sefahetteydi dese, bu defa ne? Milletin ecdadına dil uzatacak ya, o zaman olur.
Uzatmış olacak. O zaman da gadibe ehlül meclisi, meclisteki orada bulunanlar kızacak ve kalu diyecekler inne Musa sebbe âbâena. Musa ecdadımızı sövdü diyecekler yani. Kendince senaryo yapıyor. Onun için bu soruyu soruyor <laughs> Hazreti Musa. Öyle bir cevap ne verse yani onlar hak üzere olsa da problem, batıl üzere oldu da problem. وَلَكِنَّ مُوسَى كَانَ أَعْقَلَ مِنْ فِرْعَوْنَ. Fakat Hazreti Musa Firavun'dan daha akıllıydı. وَكَانَ مُوسَى عَلَى نُورٍ مِنْ رَبِّهِ. Hazreti Musa Rabbi tarafından gelen bir nur üzerinden yürüyordu. Fekale dedi, İlmuha inde Rabbi. Onların bilgisi Rabbimin nezdindedir. Ben onları bilmem. Fi kitabın, öyle bir kitaptadır. Levh-i mahfuzda veya illiğinde mescidinde. Fi kitabın la yadillu Rabbi. Rabbim şaşmaz, yolunu kaybetmez. Ve la yensa, unutmaz. Firavun mevzuyu değiştirmek istedi, olmadı. Thumme enşe'e Musa. Sonra başladı Hazreti Musa. Yekulu ma kâne Firavunu yefirru minhu. Firavun'un kaçıştığı mevzuyu tekrar söyledi. Ve yetehallasu, kurtulmaya çalıştı. Firavun'un kaçtığı ve kurtulmaya çalıştığı mevzuyu söylemeye devam etti. Başladı yine. Dedi ki Hazreti Musa, bu da ayettir çünkü. La yadillu Rabbi. Rabbim sapmaz, yolu şaşırmaz. Ve la yensa, unutmaz. Ellezi, o Rabbim ki ceale lekumul arda mehden, bu yeryüzünü beşik yapmış size. Mehd beşik demek. Ve seleke lekum fiha subulen, size orada yollar açmış. Yani Firavun'un yapmadığı şeyi, Firavun'un değil mi ne kadar sınırlı bir güce sahip olduğunu orada insanlar düşündürüyor. Değil mi efendim? Ve enzele mines semai maen, semadan su indirmiş. Kim indiriyorsa işte odur benim Rabbim. Ve tehayyere Firavunu, Firavun değil mi? Hayret etti, şaştı kaldı ve buhite, söyleyecek söz bulamadı. Evet zaten diyor, buhite odur. Böyle söz kesildi diyorlar ya. Ve lem yedri ma yekul. Ne diyeceğini bilemedi. Fekale ma tekuluhu'l muluku kulluhum iza acazu ve gadibu. Bütün kralları aciz kaldıklarında ama kızdıklarında söylediği şeyi söyledi. Yani akıl ve mantık planında mağlup olan, güçle işini götüren ne dedi? Le in ittehazte ilahen gayri, benden başka bir ilah edinirsen le ec'alenneke minel mescunin, seni hapse atarım, seni mahpuslardan yaparım dedi. Evet.
Akıl ve mantık planında mağlup olanlar kaba kuvvete başvurur, hasımlarını hep susturma yolunu tercih ederler. Onlarla tartışıp böyle kartlarını değil mi şey etmeye gitmezler. Evet, kim konuşursa ağzını tıkarlar, hapse atarlar. Evet, Firavun da aynısını yaptı. E Cenab-ı Allah bize hidayeti nasip etsin inşallah. Teala. Allah'a emanet olun efendim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.